Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Sugar Sprinkles ile Lola'nın e, vücutlarını değiştireceğiz. Yuvakların kafaları çıktığı için sallanan kafaları. Onları seviyorum. Şöyle Lola Hanım'ı alalım. Merhaba. Merhaba Lola Hanım. Acaba vücudunuzu değiştirmek nasıl bir şey? Güzel bir şey. Yani ben kedi olacağım. Şimdi size de Sugar Sprinkles Hanım, Hanım alıyoruz. Merhaba. Merhaba Sugar Sprinkles Hanım. Merhaba. Sevdim. Yani kafalarımı ve şeyimi değiştirmek güzel. Şeyiniz ne acaba? E şeyim işte. Şeyim şeyim. Ya siz anladınız. Şeyim şeyimdir. Tamam. Hadi başlayalım. Merhaba. Ben Lola. Ben de Sugar Sprinkles. Biz tanımadınız diye isimlerimizi söyledik. Neyse. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Bye bye.